Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli arkadaşlar, bugünkü konumuz alışveriş bölümünden, bey' bölümünden selem konusunu işleyeceğiz inşallah. Faslun, bu fasıl ve yasihhu selamu, selem yapmak sahihtir. Halen ve mueccelen. Hem vadeli hem de peşin selam akdi yapmak sahihtir. Fîmâ tekâmelet fîhî hamsu şerait. Şu sayacağımız beş şartı kendisinde mevcut bulunduran malda hem peşin hem de vadeli olarak selam akdi yapmak caizdir. Birincisi en yekûne madbutan bis-sıfati. Özellikleri söylenerek malın belirlenmiş olması lazım. Bir malı satacağın vakit onu özelliklerini sayacaksın. Özelliklerini sayarak o mal belli olacak. İkincisi ve en yekune cinsen lem yahtalit bihi gayruhu. İçine başkası karışmamış tek cins olması lazım. Selem yapılacak vakit içine başka bir cins karışmamış cinslerden olacak. Ve lem tedhulhu'n nar ve lem tedhulhu'n naru lihaletihi. Ve eski özelliğini değiştirmiş şekilde ateşin ona tesir etmememiş olması lazım. Eski eski özelliğini değiştirmiş şekilde ateşin ona tesir etmemiş olması lazım. Bunu inşallah açıklama bölümünde güzelce açıklayacağız. Ve en ve en la yekune muayyenen ve la min muayyenin. Hazır olup tayin edilmiş bir mal olmayacak. Hazır olup tazi şey hazır olup tayin edilmiş bir mal olmamış olması lazım. Bir de hazır olan maldan bir parça da olmaması lazım. Şimdi ne dedi? Ee, Ve en la yekune muayyenen, hazır olup tayin edilmiş bir mal olmayacak. Ve la min muayyenin, ve hazır olan maldan da bir parça olmayacak. Yani hazır olan, ne hazır olan bir mal olacak ne de hazırlanmış bir malın parçası olacak dedi. Sümme daha sonra lisihhatil müslemi fihi semaniyetu şerait. Müslem fihi nedir? Müslemun fihi malda selem akdinin sahih olması için şu şekilde gerekir. Yüze, yukarıdaki özellikleri bu sayıdaki beş özelli, özelliği taşıyan taşımayan malda selem akdinin sahih olması için şu şekil şart gerekir.
Thümme daha sonra lisihhatil muslemi fihi, kendisinde selem yapılacak olan malda sahih olabilmesi için semaniyetü şarait, sekiz şart gerekir. Ve hiye, bunlar birincisi en yasifehu ba'de zikri cinsihi. En yasife, onu vasfedecek, ba'de zikri, şunları zikrettikten sonra cinsi, onun cinsini ve nev'ihi ve çeşidini, bis sıfatilleti yahtelifu biha themenu, onun miktarını, fiyatını değiştirecek sıfatları zikretmesi lazım. Ve en yezkura kadrehu bime yenfi el cehalete anhu. Ve en yezkura kadrehu, onun miktarını belirleyecek, bime yenfil cehalete anhu, onda bilinmezliği kaldıracak şekilde miktarını belirtecek. Mesela bende bir kitap var, tam yüz on sayfalık diyecek. Bende bir kitap var. Bir sayfalık da olabilir, yüz sayfalık da olabilir. Onun için cehaleti giderecek miktarını veya mesela bir e, kiloluk baz, kilo bazında bir şey satılacaksa beş kilo. O kilo bazını belirtmek lazım. Ve, ve in kâne mueccelen diyor, şayet vadeli ise zekera vakte mahallihi, teslim vaktini belirtmiş olacak. Ve en yekûne mevcuden indel istihkaki fil galibi. Ve en yekûne mevcuden, ve o mal mevcut olacak, teslim belirlenmiş teslim alma zamanında malın genelde mevcut olması lazım. Malın geneli orada mevcut olması lazım. Mesela ayın on altısında şu miktar şu yerde buluşuruz dediğinde malın geneli senin o buluşma yerinde, buluşma zamanında e, elinde olması lazım. Ve en yezkura mevdi'a kabdihi. Buluşma yeri, kabz etme yerini zikretmiş olması lazım. Ve en yekûne semenu ma'lumen. Ve fiyatı, ana parası belli olmuş olacak. Fiyatı, ana parası. Yani e, vadeli de olsa mesela ben sana vadeli veriyorum ama toplam fiyatı bu kadar istiyorum demesi gerekir. Ve en yetekabada kable teferruki. Birbirinden ayrılmadan, alıcı ile satıcı birbirinden ayrılmadan o e, satılan malı kabz etmiş olacak. Ve en yekune akdu selemi nacizen la tedhuluhu khiyaru şartı. Ve bu selam akdinin bitirilmiş olması lazım.
Ve en yekûne akdü selemi, selam akdı olacak. Nacizen bitirilmiş olacak. La tedhuluhu hıyarü şart. Hıyarü şartın içine girmemiş olacak. Hıyarü şart nedir? Önceki konuda zikrettiğimiz gibi iki hıyar çeşidi var. Birincisi serbe iki aslında hıyar serbestlik demektir. Serbestlik bir hıyarul hıyarul neydi? Hıyarul haldi galiba. He, o zamanki hal, yani alıcıyla satıcı birbirinden ayrılmadan o serbestliği. İkincisi hıyar-ı şartı, şart koşma neticesinde üç güne kadar serbestlik olacak. Ama bu selem yapılacak olan malda hıyar-ı şartın girmemiş olması gerekir. Aksi takdirde e, selem akdi sahih olmaz. Şimdi açıklamasını okuyacağız inşallah. Selem, müşterinin razı olduğu özelliklerle vasıflandırılmış ve satıcının zimmetinde olan malın satılmasıdır. Zimmet nedir? Güvende olması demektir. Yani ödemesi satıcının üzerinde gerekli olmuştur. Hem peşin hem de vadeli olarak selem akdi sahihtir. Yani selem ile satılan malın derhal teslim edilmesi de, örneğin bir seneye kadar geciktirilmesi de şart koşulabilir. Selem bey'in bir türü olduğu için bu onda onda da icab ve kabul vaciptir. Ancak bunun selem lafzıyla olması gerekir. Mesela müşterinin bu parayı özellikleri şu şekilde olan bir, bir elbise veya buğday karşılığında selem olarak sana verdim demesi gibi. Bayi' de kabul ettim diyecektir. Eğer parayı teslim eden yani müşteri bu ifadeyi selem lafzıyla söylenmezse selem akdi olmaz. Mesela bu parayla bu parayla özelliği şöyle şöyle olan bir arpayı senden satın aldım deseydi, bayi' de sana sattım deseydi selam değil bey' olurdu. Bazı alimler mana cihetiyle bunun da selam olduğu söylemiştir. Fakat bu durum bu durumda akdin borcu borç ile satma kapsamına girmemiş gibi girme, girme, girmemesi için müşterinin parayı belirleyip göstermesi gerekir. Çünkü borcu borç ile satmak caiz değildir. Eğer denilse bey'in şartları arasında satılan malın görülmesinin şartı olduğu belirtilmişti. Burada ise satılan mal görülmüyor. Bu nasıl caiz olur? Cevaben deriz ki satış için hazırlanmış olan malın görülmesi şarttır. Zimmetteki satışta ise selamda olduğu gibi satılık malın görülmesi şart değildir. Selam malının şartları dedik. Bir malda aşağıdaki beş şartı bir araya gelirse onda selam akdi yapmak caizdir dedik. Birincisi bilinmezliği kalmayacak şekilde özelliğinin belirtilmesi. İkincisi başka cinslerin karışmamış olması, astarlı ayakkabı, macun ve esans gibi başka cinslerin karışımıyla yapılmış mallarda selam yapmak caiz değildir. Çünkü bunların birleşiminde kullanılan maddelerin miktarı aynı değildir. Eğer aynı miktarda veya peynirde olduğu gibi miktarı belli ise caizdir.
Üç. Bir halden başka bir hale dönüş, dönüşmesi için ateşin tesir ve müdahalesi olmaması, kızartmak ve pişirmek gibi. Fakat bal ve yağda ol, olduğu gibi ayıklama ve ayırmak için ateşin müdahalesinde zararı yoktur. Onlarda selam caizdir. Dördüncü şart, selam olacak malın belirli olmayıp zatın hazır olmaması, aksine borç olması gerekir. Hazır malda selam akdi caiz değildir. Beş. Hazır olan malın bir kısmı da olmamalıdır. Mesela şu buğday yağının bir sağını karşılıklı şu parayı selam olarak sana veriyorum demek sahih değildir. Selam akdinin şartları, selam için uygun olan malda selam akdinin sahih olması için sekiz şart vardır dedik. Birincisi malın cinsi ve türü. Mesela buğday cinsinin falanca türü belirtildikten sonra fiyatının etkileyecek özelliklerinin de anlatılması. Mesela temiz ve sade olduğu, içinde çürük olmadığı söylemek gibi. Elbise ise yün, pamuk veya orlu, orla orlon olduğunu, genişlik ve uzunluk, bolluk ve darlığı, incelik ve kalınlığı, yumuşaklık ve sertliği anlatılır. Arabaysa markası, modeli, büyüklük ve küçüklüğü, nerenin malı olduğu vesaire anlatılır. İki. Hakkındaki belirsizliği ortadan kaldıracak şekilde miktarını belirtmek, bayi ile müşteri kaç ölçek, kilo, metre veya tane olduğunu belirtmelidir. Üç. Eğer selam derhal yani malın teslimi akitten hemen sonra olmayıp vadeli ise teslim edileceği vaktin belirtilmesi, falanca ay denmesi gibi. Dört. Malın teslim zamanı geldiğinde genellikle mevcut olmalı. Teslim etme zamanında bulunmayan malda selam olmaz. Beş. Teslim etme yerinin belirlenmesi. Altı. Se-, semen yani fiyatın ne kadar ve ne olduğu bilinmesi. Yedi. Müslim yani müşteriyle bayi, bayi'in birbirinden ayrılmadan önce kabz etmeleri. Burada hem müşteri hem de satıcının kabz etmesindeki amaç müşterinin ana parayı yani fiyatı, bayi ise teslim etmesi, bayi'in de ayrılmadan önce onu kabz etmesidir. Selam akdinin yapıp kabzdan önce birbirinden ayrılırlarsa akit batıl olur. Kabzın da hakiki olması şarttır. Müşteri bayi'de falan kimsede param var git ondan al gibi sermaye olsun derse yeterli değildir. Selam akdinin tamamlanmış olup içinde hıyar-ı şartın olma, olmaması gerekir. Hıyar-ül meclis ise olabilir.
Hıyarul meclis neydi? Yani birbirinden ayrılmadan bir belli şartların koşması. Ama hıyarul şart üç güne kadar falan sıkıntı gelirse iade ederim sözüdür. Müslemin fih yani üzerinde selam akdi yapılıp karşılığında para verilen mal ne ise aynısı teslim edilmelidir. Onun yerine başka bir cins verilmez. Mesela arpa üzerine akit yapılmışsa onun yerine buğday veya mercimek verilmez, verilemez. Veya beyaz buğday ise kırmızı buğday verilemez. Fakat müşteri razı olursa mal anlatılan vasıflara göre çıkmazsa da caizdir. Ve bu şekilde konumuz bu şekildeydi. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala sahbihi ecmaîn. Rabbena tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.